Arkadaşlar merhaba. Bu size ilk videomuz. Bu benim küçük oğlum. İki tane oğlum var. Biri on bir yaşında. Biri de yirmi beş aylık iki buçuk yaşında. Kaan, oturur musun? Kaan'la birlikte bugün size... Evet, o kepçe. Ee, bugün Kaan'la birlikte size kart oyunu oynayacağız. Bu eğitici kartlarımız. Hayvanlar ve meyveler, sebzeler için olanı da var. Biz bugün size hayvanlarla olanı yapacağız. Keyifli, eğlenceli, aynı zamanda eğitici. Küçük çocuklarınız için güzel bir oyun. Onu bırakalım mı Kaan? Hadi gel. Kaan bu arada tam henüz konuşamadığı için biraz agresif. Onu yere koyalım kenara. Kenara koyalım. Ben sana kartları soracağım ya ama. Yer kalsın hadi.
No.
Tamam, oraya koymayalım. Orada kalsın o. Tamam. Böyle koyalım. Onu kenara koy Kaan. Onu kenara koy Kaan. Hadi kenara koy, başlayalım mı oynamaya?
Anne.
Tamam, o kenarda dursun. Şuraya koyalım. Tamam. Hadi ben sana sorayım. Sen de kartları bul.
Anne.
Kaan, bana karıncayı bulur musun? Evet, alalım onu. Tamam. Bana kaplumbağayı bul anneciğim. Kaplumbağayı bulur musun?
Anne.
Göster elinle. Evet. Peki bana şöyle yaklaştıralım.
Anne.
Bana kediyi bulur musun kediyi? Bak bakalım kedi nerede? Nerede kedi? Göster bana.
Anne.
Elinle göster. Bu mu? Tamam.
Wow.
Evet, miau diyor kediler. O kartı yerine koy Kaan. Evet, tamam. Atı bul bana anneciğim. At nerede? Tamam, düzelttin onu. Aferin sana. Atı bulur musun bana? İki yaş dönemlerinde çocuklar biraz agresif ve hırçın. Atı bulur musun Kaan'cığım? Atı bul annem. Atı göster. Hadi atı bul bana. Ver bana atı. <laughs> Şu anda Kaan başka bir moda geçti. Evet, teşekkür ederim. İki yaş dönemlerinde çocuklar tamamen farklı bir karaktere bürünebiliyorlar. Tavşanı bul bana aşkım. Tavşan. Tavşan istiyorum, tavşan. Kaan'cığım tavşan istiyorum. Peki bana arıyı ver o zaman hadi. Arı. Peki. Aslanı mı vermek istiyorsun? Ver aslanı. Tamam. Kaplanı da alalım, tamam. Sen bana zürafayı ver o zaman. Şu anda Kaan bağımsız hareket ediyor. Canı ne isterse o arı. <laughs> Gördüğünüz gibi şu anda oyundan koptu. Hepsini bana veriyor. <laughs> Bazı zamanlarda komutlar işlem dışı kalıyor. Güzel mi böyle?
Umarım size daha farklı bir video çekip gönderebiliriz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenip abone olmayı unutmayınız.